Hadi hoşçakalın. Sağ olun.
Güle güle hayatım, güle güle.
Teşekkürler.
Yine bekliyorum. Arayı uzatmayın ha. Genco, sen niye gelmedin altın gününe?
Şey Asalet Hanım, bacağıma bir kramp girdi mi? Girdi, bütün gün böyle beriye beriye çekti. Çok acıyor, çok.
Aa, dur ben sana kas gevşetici bir krem getireyim.
Yo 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 geçti, vallahi geçti, geçti, geçti.
Allah Allah, ne oldu sana böyle? Başına güneş geçmesin sakın. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sizler nasılsınız? İyisinizdir. Aslancığım nasıl? Gelmedi daha değil mi?
Dükkanı erken kapattıysa gelebilir.
Eyvah! Ben, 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 ben gideyim o zaman.
Aa, öyle hemen kalkma. Kalkma, otur otur. Bir yerine kramp girer.
Yok yok yok, girmiyor, girmiyor artık. Ben eve gideyim, eve gideyim en iyisi. Hani ne olur ne olmaz, gelir melir filan. Bir, bir Asalet Hanım bir şey değil mi? O çok korkunç biri. Korkunç. Ben...
Ne oldu buna böyle ayol? İçine kedi kaçmış gibi.
Ah, hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Bitti mi altın gününüz?
Bitti. Eh, gereksiz kalabalıktı işte.
İyi ne güzel ne güzel.
Bugün erkencisin dam at. Kaç tane at sattım bakayım bugün?
Valide Hanım, her akşam bu devrik cümleleri nasıl kuruyorsunuz harbiden anlamıyorum ben.
Ay kabiliyet koçum.
Belli belli devrilmedik çam bırakmadın ortalıkta.
Sen varsın ya ortada.
Ay ne kadar güzel anlaşıyorsunuz. Gözlerim yaşardı. Hadi elini yüzünü yıka. Ben sofrayı hazırlayayım.
Zahmet etme be Mehveş Hanım, hakikaten gerek yok. Şimdi sizin altın gününüz, gümüş saatleriniz, civa şenlikleriniz falan vardır. Ben akşam serin olur diye ceketimi almaya geldim.
Aslan sen sabahtan dolayı bana kızgınsın biliyorum. Nereye gidiyorsun bu saatte?
Vallahi alışkanlık yaptı. Sabah kahvaltıyı yapamadım. Şimdi hiç eve gelmek istemiyorum. Akşam yemeği de dışarıda yiyeceğim.
Aslan, bu kapıdan çıkarsan çekyatta yatarsın.
Fark etmez kukuletam. Bizi bunda mı korkutacaksın? Çekyat senin köpeğin olsun. Biz idmanlıyız biliyor musun? Her yerde yatarız. Altınım.
Adam haklı ya. Kendi evinde misafir gibi davrandık.
Boş ver kızım. Dükkanda koltuk takımı alana bunun gibi kocayı bedava veriyorlar.
Of anne of! Yangına körükle giteme.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan sağ.
Geldim Aslan abi, nasıl olmuşum?
Olmamışsın Beşer. Bu ne oğlum? Rio Karnavalı'na mı gidiyoruz lan? Hiç yakışmamış yani.
Oldu, ben değiştireyim abi. Ortaokul gri lacivert evde duruyor.
Uğraşma hadi, şimdi idare edersin bununla. Hırsızlığa çıkıyoruz kardeşimle.
Nasıl hırsızlık?
Renklenme lan, ürkme. <laughs> Merak etme yani. Felekten bir gece çalacağız. Cezası daha az. <laughs> Ulan şurada bir şey mi kımıldadı, ben anlamadım ya. Neyse renklerdendir ha. <laughs> Gözüm gökkuşağı gibi oldu be Beşer. Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim Aslan abi.
Berjer Kortut benimle beraber yürüyor. <laughs>
Anne, peşinden mi gitseydim? Çok kırdım adamı.
Boş ver be kızım. O şimdi biraz gezer öyle tabanı delik it gibi. Biraz sonra döner. Jilet gibi olur, parlar, bir de güzel özür diler.
Bak anne, Aslan'la barışmazsak Halep işi altına döverim o kadınları.
Ay sus be, otur şuraya.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.